Merhabalar sevgili Boğa Burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Boğa olan arkadaşım yirmi dokuz Eylül haftası için bu çekimi gerçekleştiriyorum. İnşallah ruhunuza dokunurum. Ruhunuza dokunursam eğer beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın değerli dostlarım. Eğer beğenirseniz de puanlama sistemi Hype aktif olacak ve diğer videolarımı da beğenerek puanlayabilirsiniz. Daha çok görünür olmamı, keşfete düşmemi sağlayabilirsiniz sevgili boğalar. Çok teşekkür ediyorum değerli destekleriniz için. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilir, bana ulaşabilirsiniz. Katıl üyesi olarak ya da süper teşekkür satın alarak da kanalıma destek olabilirsiniz. Tek soru danışmanlığından faydalanabilirsiniz. Evet sevgili Boğa Burcu, niyetiniz niyetim olsun diyerek şu anki enerjiyle yorumlayacağım. Şu an beni izleyen değerli dostum için yorumlayacağım. Evet sevgili Boğa, her hafta burç burç videolarımla sizlerin evlerinize, iş yerlerinize konuk oluyorum. Belki de beni şu an yolda dinliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum herkese. Evet sevgili Boğa Burcu. Bir yanlış anlaşılma yaşanabilir. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiyle özellikle. Merak etmeyin. Bu yanlış anlaşılmayı kısa bir süre içerisinde düzelteceksiniz, çözeceksiniz. Biraz başlarda üzülebilirsiniz ama sabrederseniz her şey çözüme ulaşacak. O yüzden bu hafta söylediklerimiz, ağzımızdan çıkanlara dikkat sevgili Boğa Burcu. Hayatındaki kişi mi, eşiniz mi? Gözden kaçırdığın bazı durumlar var bu kişiyle ilgili. Ya da görmek istemiyorsun bu hanımefendinin kötü özelliklerini ya da beyefendinin kötü özelliklerini ama bu gözden kaçırdığın konular ve durumlar bu kişiyle ilgili artık ortaya çıkıyor. Daha net göreceksiniz. Artık e, yani bu ilişkiyle ilgili ya da bu evlilikle ilgili bir konuşma geçecek aranızda. Ama e, bir ayrılık mı? Evet, bir ayrılık gerçekleşebilir ama el sıkışıyorsunuz. Anlaşarak aslında ayrılma kararı alacaksınız. İkinizin de aslında birbirinize uygun olmadığını mı düşünüyorsunuz ya da bu düşünceye mi şu an mı sahip oldunuz? Bunu fark edeceksiniz. Yani çok fazla gözden kaçırdığınız, belki çok aşıksınız, görmek istemiyorsunuz. O konuların hepsi bir bir bu hafta gözünüze batıyor gibi.
Maddi konularla ilgili sevgili Boğa burcu artık kaybetmiyorsun. Artık kazanma zamanının geldiğini gösteren semboller var falınızda. Kendi gölgesinden kaçan biri var burada. Sürekli kaçışta. Artık o kişi yakalanıyor. Kimse artık kaçamayacak. Seviniyorsunuz, mutluluk gözyaşları dökülüyorsunuz bu kişinin yakalanmasıyla. Böyle göz çıkmış ama göz problemi mi yaşıyorsunuz sevgili Boğa burcu ya da böyle bir problem yaşanabilir. Böyle ailece çalıştığınız bir ortamda ya da ailenize destek mi olacaksınız bu hafta? Hasta, yaşlı biri mi var ailede? Onların yanında olmak isteyeceksiniz. Ailede bazı olaylar var gibi. Onların destekçisi olacaksınız. Bir şeyleri düzeltmek isteyeceksiniz aile içerisinde. Aslında bu misyonu siz e, devralıyor gibisiniz. Aşırı duygu da aslında sizi yoruyor sevgili Boğa burcu. Biraz rahatlamaya ihtiyacınız var. Aile içerisinde evladınızla ilgili bir durum var gibi sevgili Boğa burcu. Ama merak etmeyin, o da anlayacak aslında hatalı davrandığını, hatalı sözler söylediğini. Uzakta mı evladınız? Yanlış yaptığını anlayacak, size geri dönüş yapacaktır inşallah. Yani elinize bakıyorsunuz, elinizden giden neyse, sizden uzaklaşan neyse merak etmeyin, üzülmeyin. Her şey yoluna girecek, geri dönecek bu giden kişi. Sosyal çevrenizden özellikle çok fazla dersler çıkarmışsınız. Arkadaşlarınızla ilgili, dostlarınız, komşularınız, yakınlarınız, kimlerle irtibat halindeyseniz sizi çok büyütmüş. Seni büyütmüş aslında sevgili Boğa burcu. Bu sosyal çevrenden gelen dersler, yaşanan olaylar seni gerçekten büyütmüş. Daha kontrollü gidiyorsun artık arkadaş seçiminde ya da komşu seçiminde. Ama burada fazla kontrol de sizi yorabilir. Dikkat. Yani çok böyle arkadaşlarınız için çok fazla fedakarlık yapmışsınız. Belki de onunla ilgili bir olay yaşanabilir. Kimler için fedakarlık yaptığınızı öğreneceksiniz. Kim için elinizi taşın altına koyduğunuzu daha net gördüğünüz bir hafta gibi.
Hayalim var. Bir hayalin ansızın gerçekleşebilir sevgili Boğa burcu. Küçük bir ifade büyüyebilir. O yüzden dikkat lütfen. İfadelerimiz, sözcüklerimiz, sözlerimiz çok kıymetli bu hafta. Bakın aile içerisinde çok büyük konular var bu hafta. Çözülmeyenler çözülebilir, konuşulmayanlar konuşulabilir. Aileye böyle hizmet ediyor gibisiniz. Ailenizin yanındasınız. Onlara destek ve enerji vereceksiniz. Güçlü bir enerji var aslında. Özellikle e, şu an evli olan kişi kimse ailede, onun da aslında düzelme imkanı olabilir. Belki aile içerisinde bu konuşuluyor, bu konular var. Aniden çok fazla hareket edebilirsin, ani tepkiler verebilirsin olaylar karşısında sevgili Boğa burcu. Aman dikkat, aceleci olmaman gereken bir hafta. Eşinin özellikle maddi bir konularla ilgili sıkıntısı mı var? Borçlarıyla ilgili bir konu var. Bir belge adresinize gelebilir. Ve biraz şaşırabilirsiniz. Bu belgeyi okuduktan sonra çok fazla borcu var, borçları var ama sizin haberiniz yok gibi. Bu biraz böyle e, sizde şok etkisi yaratabilir. Eğer boşandıysanız, haklarınızı alamadıysanız sevgili Boğa burcu eşinizden, o hakları alma şansını elde ediyorsunuz. Kendi renginle tanışıyorsun sevgili Boğa burcu. Tamamen kendine yönelmişsin. Uzak bir yer var düşündüğün, gitmeyi düşündüğün, hayal ettiğin. Böyle bir yere, bir ülkeye mi gitmek istiyorsunuz? Orada yaşamak mı istiyorsunuz? Bu hafta bu hayaliniz gerçekleşebilir. Ama aşk hayatında çok fazla kıskançlık var bu ilişkide. Bu ilişkide siz mi kıskançsınız hayatınızda mı? Bu ilişkiyi çok zora sokuyor bu kıskançlık ve bu hafta bu kıskançlık daha da artabilir.
Bir de hamile birisi çıkmış ama burada bu kişinin hamileliğiyle ilgili riskler var gibi. Dikkat etmesi gerekiyor bu hanımefendinin. Çağlayan var. Mevki sahibi birinden bir yardım görebilirsiniz. Özellikle sıkıntılı günler yaşıyorsanız bu kişi sayesinde atlatabilirsiniz. Bir de size bir teklif var. Bir büyük bir şirketten, büyük bir firmadan size bir teklif gelebilir. Belki bir başvurunuz vardır. Ona yanıt gelebilir. Belki işinizle ilgili olabilir. Büyük bir firma ama sizinle işbirliği yapmak istiyor sevgili Boğa Burcu. Çok teşekkür ediyorum efendim. Evet, şu anki enerjiyle sizin için bir kart seçiyorum. Evet, Tılsım Kraliçesi. Yani bir bereket enerjisi var. Şu an hissediyorsunuz aslında sizde. Bazı destekler var size maddi konularda. Ve güzel bir döneme giriyorsunuz. Özellikle maddi konularda almak istediğiniz bir para ya da bir mal ya da bir mülk, bir ev ya da bir araba varsa bununla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Ee, özel hayatınızla ilgili özellikle e, evlilik düşüncesi varsa ilişkinizde bu ilişkiyi evlilikle taçlandırma şansını yakalayabilirsiniz. Çünkü bir toprak enerjisi var, bir uyum var. İşinizle alakalı da aslında temeli sağlam olacak işlere girişebilirsiniz bu hafta. Eğer işsizseniz de maddi olarak, kazanç olarak da yüksek maaşlı bir işe başlayabilirsiniz. Yani sabırla aslında büyüyorsun. Acele etme diyor sevgili Boğa Burcu bu kart. Emek verdiğin neyse onun meyvelerini alacaksın inşallah sevgili Boğa Burcu. Evet, yirmi dokuz Eylül haftasını yorumlamaya çalıştım. Şu an sizin için, şu an beni izleyen sevgili arkadaşım için çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için efendim. Şu dakikaya kadar beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Esen kalın, enerjinize sahip çıkın. Hoşça kalın efendim.